Hayır. En azından bir arayayım da gelip gelmeyeceğini öğreneyim değil mi lan? Amokachi. Ha, mesela ona göre kapıyı kilitlemem. Belki. Arayayım arayayım.
Efendim Şevkat.
Esin.
Ne oldu? Özür dilemek için mi aradın?
Ya bir hata yapmış olsaydım özür dilerdim.
Ha, sen hala bir hata yapmadığını söylüyorsun yani.
Ya özür dilenecek bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Ben böyle kendi kendime küsüyorum o zaman, öyle mi?
Ama sanki hiç yapmadığın şey ya. Ya neyse önemli değil. Sonuçta Esin bazen çatlatır, aşık Şevkat atlatır değil mi?
Ne diyorsun sen ya? Sen sarhoş musun? Sen içip içip mi arıyorsun beni?
Ne diyorsun kızım sen? Sarhoş olsam seni mi ararım ben? Amokachi'yi gazel okurum.
İyi o zaman ben aranıza girmeyeyim, muhabbetinizi bölmeyeyim Amokachi ile. Git ne yapıyorsan yap, kapat telefonu.
Kapatmıyorum efendim, sen kapat.
Kapat şu telefonu Şevkat.
Kapatmıyorum lan. Hadi bakalım. Takacağım şarja telefonu sabaha kadar şorla dur ondan sonra. Kapatmıyorum.
Kim şorluyor ya? Pardon, kim şorluyormuş?
Ha doğru, doğru. Sen şorlamıyorsun, çok affedersin. Amokachi şorluyor. Amokachi oğlum bak şorlama, çok ayıp. Esin ablan ondan sonra Amokachi şorluyor diyor. Alo. Böyle kapattırırlar işte adama. Hadi bakalım. Artist ya.
Usta bırak ben yapayım ya. Yazık yumurtalara. Sen farkında değilsin. Hırsından yumurtaları kırıyorsun abi.
Taşan! Çok biliyorsan gel sen yap. Ha hiç işin gücün yoksa git bana şuradan bir çay söyle.
Ne yapıyorsun Esin?
Sence Gizem, resim yapıyorum işte.
Bence Şevkat'e olan hırsını tuvalden çıkartıyorsun.
Ne alakası var canım? Şevkat'e hırsım falan yok benim. Şevkat'le hiçbir problemim yok. Yani umurumda bile değil.
Bir kahve mi içsek?
İçelim.
E, dur ben söylerim.
Tamam söylerim ben, otur. Alo Esin ben. Galeriye üç tane sade kahve rica edeceğim. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.